Kurumsal Kaynak Planlaması Ünite 6 Özet. Kurumsal kaynak planlaması yazılımı seçimi aşamalarını sıralamak. İşletmeler, kurumsal kaynak planlama sistemlerini, işletmenin süreçlerine göre uyumlaştırabilirler. Kurumsal kaynak planlama sistemleri, modüllerden oluşmaktadır. İşletmeler, uyumlaştırma sürecinde bazı modülleri çıkarabilir veya değiştirebilir. Ancak, bazı kurumsal kaynak planlama sistemleri, modül çıkarılmasına ya da değiştirilmesine izin vermez. Tam tersine, sistemindeki tüm süreçlerin işletmede aynen uygulanmasını ister. Kurumsal kaynak planlaması seçiminde aşağıdaki 4 aşama göz önünde bulundurulmalıdır. Seçim ekibinin kurulması. Kurumsal kaynak planlaması yazılım paketlerinin karşılaştırılması ve seçimi. Danışman girişimin seçilmesi. Yazılım ve danışmanlık sözleşmesinin yapılması. Kurumsal kaynak planlaması yazılımının uygulamaya konması sırasında gereken unsurları açıklamak. Kurumsal kaynak planlaması sisteminin uygulanması, işletmeler için oldukça pahalı ve riskli bir yoldur. Birçok yazar, kurumsal kaynak planlaması uygulamasının başarılı olması için gerekli faktörleri şöyle sıralamıştır. Yeni sistemin uygulanabilirliğinin testi. Kullanıcıların katılımının sağlanması. Kullanacakların eğitilmesi. Kullanımda esnekliğin sağlanması. Yeni sistemin işletme çalışanlarına olumsuz etkilerinin azaltılması. Yeni sistemi uygulamaya koyma biçiminin seçimi. Uygulamaya doğrudan geçiş. Uygulamaya paralel geçiş. Pilot uygulama. Aşamalı geçiş. Kurumsal kaynak planlaması sisteminin değerlendirilmesi ve performansının ölçülmesi. Kurumsal kaynak planlaması sisteminin uygulamasına doğrudan geçilmesi. Kurumsal kaynak planlaması sistemini işletmeler, işletmelerine doğrudan uygulayabilirler. Doğrudan uygulama, iki şekilde yapılır. Birincisinde, çalışanlara kurumsal kaynak planlaması eğitimi verildikten sonra hemen uygulamaya geçilir. İkincisinde ise kurumsal kaynak planlaması sisteminin içinde bulunan modüller, modül modül değil, tüm modüller aynı anda uygulanarak işletme kurumsal kaynak planlaması sistemine doğrudan geçiş yapar. Kurumsal kaynak planlaması sisteminin uygulamasına paralel geçiş yapılması. Kurumsal kaynak planlaması sisteminin işletmelere uygulanmasında karşılaşılan sorunlardan biri de çalışanların yeni sisteme alışmalarının ve uyum sağlamalarının zaman almasıdır.
Bu yüzden işletmeler, eski sistemlerini de kurumsal kaynak planlaması ile paralel çalıştırabilir. Bunun yanında, işletmeler tüm bilgilerini kurumsal kaynak planlaması sistemine geçirmekte zorluk çekebilir. Ayrıca işletmeler, eski sistemlerindeki tüm bilgileri, kurumsal kaynak planlaması sistemine aktarıncaya kadar eski sistemi kullanırlar. Kurumsal kaynak planlaması pilot uygulaması. Kurumsal kaynak planlaması sistemi, karışık ve zor bir sistemdir. Ancak, işletmeye göre uyumlaştırılabilir olması, uygulama aşamasını kolaylaştırır. İşletme, deneme uygulamasına geçmeden önce, işletmenin iş süreçlerini ve akışlarını etkin bir şekilde pilot uygulama sistemine uyumlaştırmalıdır. İşletmede hala kullanılmakta olan sistemler üzerinde pilot uygulamaya uyum sağlanabilmesi için gereken değişiklikler yapılmalıdır. Pilot uygulamasında, işletmeye ait verilerin sisteme tanımlanması gerekir. Bu bilgiler tanımlandıktan sonra, çalışanlar kurumsal kaynak planlaması sistemini kullanmaya başlarlar. Gün sonunda da pilot uygulamadan form ve raporlar alınır. Alınan bu raporlar, değerlendirilir ve bilgi ihtiyacını karşılayıp karşılamadığı, doğru bilgileri yansıtıp yansıtmadığı incelenir. Eğer işleyişte sorun varsa, bu sorunlar değerlendirilir ve çözüm yolları üzerinde durulur. Sonuçlar, üst yönetime sunulur. Onaylanırsa, kurumsal kaynak planlaması sisteminin uygulamaları deneme aşamasından çıkarılır ve genel uygulamaya geçilir. Safhalı, adım adım, geçiş. Uygulamaya geçiş stratejilerinin avantajlı ve dezavantajlı yönlerini listelemek. Yeni sistemin, parça parça uygulanmaya konulmasıdır. Örneğin, bir satış bilgi sisteminde, ilk önce satışların muhasebeleşmesi, daha sonra stok yönetimi modülü ve benzeri uygulamaya konabilir. Buna göre alt sistemlerden biri yeni sisteme geçerken, diğer alt sistemler yapılan plana göre bir müddet daha işlemeye devam etmektedir. Büyük ölçekli sistemler için tercih edilen bir yöntemdir. Dezavantajı, geçiş zamanının uzun vadeye yayılmasıdır. İşletmenin büyüklüğü göz önüne alındığında, özellikle o dönem için başka türlü bir geçişin zor olacağı söylenebilir.
Yine de safhalı geçiş, aslında kurumsal sistemler, KS, mantığı içinde kesinlikle tavsiye edilmeyecek bir yöntemdir. Bütün sistemlerin tek bir veri tabanı altında toplanması amaçlanırken, parçalı geçiş gereken faydaları sağlamayacak, tüm işletmenin yeni sisteme aynı ruh ile geçişini engelleyecektir. Bu da kurumsal kaynak planlaması projelerinde başarısızlık sebeplerinden biridir.